Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, hamilelik bir günüm bir gün video çekiyorum. Hamilelik bir gün videom. E, bu ilk hamile videom olabilir. Hastanede aslında sayılabiliyor. Hastanede de sayılıyor. İkinci sayılır o zaman. E, bakın ben fotoğrafı şuraya astım bile. Çok güzel durdu. Bugün ne yapacağım? İlk sizlere göstereyim. Yanımda tabii ki de kuzenlerim var. Onlar asla bizi, beni bırakır mı? Bırakmayız. Bırakmayız. Her sabah geliyorlar, videoma konuyorlar valla. Ben mesaj atıyorum. Onlar da hemen şılıktı diye geliyorlar. Aynen, çünkü çok yakında olduğumuz için Cookie. Evet. Neyse. E, bugün ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bugün şu makyaj masamı değiştireceğim. O yüzden böyle şeyi falan çok sevmedim. E, kremi temasını. O yüzden gördüğünüz gibi Pompom Emporium'dan falan aldığımız makyaj malzemelerini falan koyduk. Ama bazılarını alamıyorum. Evet, çünkü ben salak olduğum için. Bakın şurada bir gölge var. Ama alamıyorum işte. Ha, şunu aldım da şuradaki gölgeyi alamıyorum. Bakın burada bir yerde gölge var. Şöyle çizeyim mi? Neyse, görürsünüz inşallah. Şu çekmeceye bakın. Alamıyorum ya Rabbim ya Resulallah. Muhammeden Resulullah. Şunu at. Ben zaten makyaj masamı değiştirecektim. De ne akıllı. Aha. Orada bir şey var. Vallahi billahi orada bir şey var. Olmasın mı? Ha ponçik. Ha cookie. Allah'ım alamıyorum. Gıcık oldum ha. Bak bunu böyle yapsam alırım ama. Ha! Şükür. Şükür aldım. Oha, bir tane daha kaldı hadi. Bir de şey var. Bunun neyi var? Bunun kahverengilisi var ama nerede o? Oha, açılmıyor. Bu açılmıyor. Neyse boş verin. <laughs> Boş verdik gitti. O yüzden ben bu kremi temalarını falan pek sevmeyeceğim. Dermişim. Neyse. Şimdi buradan masa alıyoruz. Bakalım şu masayla aynı olacak bakın. Şu buradaki masayla aynı olur. Bu arada size gösterdim bilmiyorum bakın. Şu benim bebek odası. Çocuklarımın bebek odası. Şöyle yapınca daha, daha net görünür. Çok tatlı olacak. Bir de size bir müjde vereceğim. Yarın veya bugün e, veya öbür gün şey olacak. E, ne denir? Ben bile bilmiyorum ismini. <laughs> Neyse. Neyse şey ha. Ha dedim, unuttum vallahi.
Ha şey e, bugün veya yarın şey olacak. Ne olacak? Onun şeyi olacak. Öf, bilemiyorum. Ha cins, bebek, bebeğin cinsiyetini kontrol edecekler. O yüzden ona giderim. Yarın veya öbür gün. Öbür gün veya yarın. Veya başka bir gün. O yüzden çok mutluyum ve şuradan hemen bir ayna alalım. Hangi aynayı seçsem? Pembe ayna güzel gibi. Ama ben altın kaplamalı ayna severim. Oha, ayna niye kasıyor? Nedense ayna kastı, gördünüz mü? Yok, görmedik. Ben şu tabureye mi koysam? Aynısı güzel oluyor. Ay. Ha tamam. Şu tabureyi de koyduk mu? Mükemmel oldu. Bir de ben raf koymak istiyorum. Beyaz bir raf çok güzel olacağından inanıyorum. Tamam. Ben buraya şey parfümlerimi dizmek istiyorum. Hı. Şöyle şu an dış ses veya ha siz yapın. Ben şuraya spot şey koyayım. Ee, cupcake sen yap. Tamam. Bunu nereye koyayım? Ben bunları buraya koyarım. Sen kafana göre yap cupcake. Tamam. Ben kafama göre yapayım. Şöyle olsun. Ay, daha geriye gitmiyor. Parfümleri buraya dizeceğim dedin değil mi? Evet. Tamam, allıklar şurada kalsın. O zaman allıkları alalım. Ha, allıklar üst üste mi kalsın? Ya bilmiyorum. Şöyle olsun. Bu burada kalsın. Hı. Şu kromitemasını koyamıyorum. Bir koysam. Hı. Aa, senin başka parfümün yok mu? Var aslında ama o çekmecede kaldı. Aa tamam, anladım ben. Şurada da vardı biraz parfüm. <clears throat> Galiba vardı. Ya ben aldım mı parfüm hatırlamıyorum. Gıcıklarım. Aldım mı ki? Ha, şurada bir tane parfüm var. Bunu alayım. Sonra başka başka da almamışım. Hmm. Şu krem güzel gibi. Ben bu kremi alacağım. Ya ben bir tane daha raf koyacağım ya. Aha, bu çok güzel. Aynısı. Evet, aynısı. Çok güzel dedim, aynısı çıktı ya. Şu da ben bunu ne için kullanıyorum biliyor musunuz kukiciklerim? Ben onu şey makyaj böyle bir ünlüde gördüm. Makyajda kullanılan bir şey. Aslında makyaj kuruması için ve akmaması için bir e, sprey. <laughs> Ne diyeceğim başka?
Şöyle yaptım. Nasıl oldu? Bence güzel. Hem de mükemmel. Mük. Aha buldum. Aldıklarımı buraya dizeceğim. Aldıklarımı üst üste mi dizsem? Güzel oldu. Koyudan açığa gitmek istiyorum. Bir tane daha siyah vardı. Onu karıştı mı şuraya? Ya hayır, karışmasın. Ben makyajlarımın hepsini buraya koydum. Makyaj şeylerinin. Ya almış mıyım? Almıştım ben. Ya bir de cüzdan almıştım. Cüzdan da orada kalmış. Heh, kesin burada. Bakın kesin buradan veya şu poşetten çıkacak. Aa, bu kimin lan? Ha, bu benim. Telefonumu buldum. Uy. Tamam bakayım. Aa, bu tişörtümü almışım ben. Aa, asalım bari. Bayramlık almışım, bari asalım. <clears throat> Kesin buradan. Vallahi billahi çıkacak. Ya ben gör... Tamam, ben görmüş olabilirim. Görmüş olabilirim. Aşağıdaki poşette olur ama şu an bakmak istemiyorum. Çünkü üşeniyorum. Bir insanda üşenmek diye bir şey vardır. Bir ona da takılmayın. Kasın. Sakın. Sakın. Kasın ne ya? Tövbe tövbe. Bu ne? Bu. Bir de mor. Aa. Hepsi öbür poşette, anladık. Ay, oha bunlar şey olmuyor ya. Neyse bununla bu oluyor. Bu da oldu artık. Bakalım. Neyse boş. Ay çok yoruldum. Şu fırçaların hepsini açmak istiyorum. Hepsini dedim. Bakın hepsini açtım. Oha bunlardan bin tane mi almışım da ben? Aa, bin tane almışım ya. Haber verseydim bari kendime. <laughs> Kız Cookie bin tane aldın. Kendine haber verdin kız. Şu an konuşulan diz ses Cookie. <clears throat> Merhaba Cookie'ciklerim. Şu an şey oynatmıyorum. Karakterim oynatmıyorum. Çünkü istemiyorum. Aa, buraya da şeyler yazacağım. Şeyler. Şu değil de. Ha, şunları yazacağım. Şöyle parfüm olarak olarak. Evet arkadaşlar. Bugün bir sinematik aldım. <laughs> Ya aklıma niye bu gelip duruyor benim? Bugün bir Instagram Instagram'da Reels'ta gördüm. Instagram Reels'ını bilmeyenler yoktur. <clears throat> Diyorum. Ve öyle bir şey çıktı karşıma birden. Instagram. Instagram'ı çok seviyorum. Sevmeyenler yoktur. Evet, sevmeyenler varsa unut olsun.
<laughs> Tamam. Bir şey demedim. Asla bir şey demedim. Asla. Baba bunun rengi ne renk ya? Iy, çok kötü. Şaka yaptım. Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. O yüzden hiç kötü deme, dememeliyiz. Aynı Toca Life Queen'im gibi. <clears throat> Şu spotları, spotları ben nereye koyacağımı bilemedim vallahi. Nereye koysam? Ha, nereye koyayım, nereye koyayım, nereye? Oha! Ne, bir tane daha var, bir tane daha, evet. Bakın ne çıkardım. Sürpriz. Sürpriz ne ya Rabbim ya Resulallah. Sürpriz. <laughs> Ne ya? Vallahi billahi benim beynim gitmiş. Gitmiş ne ya? Allah'ım. Ezan okunuyor, şu an konuşamıyorum. Bana yardım et Allah. Allah sana her zaman yardım eder. Cookie. Bu da Ali'nin şeyi, çantası. Bakın bu Ali'nin çantası, kapatamıyoruz şu an. Ha, çok dolmuş çünkü. Bu benim çantam. Bu da Cupcake'in çantası. Cupcake ile benim çantam aynı gibi. Ama değil. Bunların ikisine bayılıyorum bu karakterlerin. Elma ile kuru kafanın ne alakası var ya? Vallahi billahi. <clears throat> Neyse boş verelim. Derken boş verdim. Gitti der. Gitti aklıma gelir. Vallahi ben bunları nereye koyacağım bulamadım ama şuraya koyarım. Şu rafa. Raf gibi bir yere koyacağım. Raf gibi bir yer. Onun gibi bir yer. Şunun gibi bir yer. Ama inşallah sığar. Sığmazsa ben buraya da koyarım. Hı. Çocuğumun odasına da koyarım. Çünkü bunlar çocuğumun odasına göre değil mi ya? Ama ben de çocuğum. Ben de severim. Yani insanlar da çocuk sayılıyor. <laughs> Ne dediğimden bir gram anlayan cookie'lerim. Ay, ne dediğimden bir gram anlamayan cookie'lerim. Abla ne dedin ya? <laughs> Aa hayır hayır hayır. Ben şunların ikisini alacağım. Çocuğum, gelecekteki çocuğum, özür dilerim ama sana bunu ve bunu vermek zorundayım. İstersen veririm ya. Çünkü ben bunları çok seviyorum, anladın mı? Bir tanem. Şu an hem gerçekteki gelecekteki çocuğuma sesleniyorum hem de oyundaki gelecekteki çocuğuma sesleniyorum. Vallahi şu an karnımdaki çocuk nasıl olacağına hiç bir gram fikrim yok. Haberim diyecektim. Fikrim dedim. Şunu mutlak mut, mutlağa, mutfağa koyacaktım. Ama olmadı işte. Ece abla izin vermedi. Oha şey gitti.
Bir saniye. Şu çok tatlı. Şu değil de. Şu çok tatlı bu. Alalım bunu. Nerede kaldı? Hah, burada kaldı. Evet. Small spotları da aldığımıza göre ve benim makyaj masam oldu. Çok tatlı oldu hem de. Şu rujları da, şunu da dizelim. Çok güzel. Ben şunları bir daha denemek istiyorum. Çünkü şunları da alacağım. Bir de oje varmış. Oha, çok güzel. Aa, ben makyaj kız şeyini kullanırım. Gerçek oyunda falan kullanırım böyle hikayelerde falan. Bazen kuzenlerimle oynarken. Biliyorsunuz artık benim kuzenlerime bir tane de küçük var. Velet. <laughs> Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Alamadım. Aldım. Şükür. Hı. Lütfen. Ne olur. Huh! Ne diyorum ya ben? Şu an içimden hı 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 deyip ne ses ne söylüyorum biliyor musunuz mu? Drop some money, drop my money, drop some money on this person yummy yum. Trucking, trucking, one on politics like. Bir, bir kere oha düştü. Bir kere e, Instagram'da can neyse boş verin. Anlatmak can. Anlatmak istemiyorum şu an o olayı. Instagram'da hiçbir şey yapmadım. Oturdum bekledim böyle. Neyi beklediğimi sormayın. Asla sormayın hem de. Çünkü sizi çok seviyorum. Ve sizin merak ettiğim şeyleri sormanıza gerek yok. Dermişim. Gerek var. Siz benim canlarımsınız. Best friendlerimsiniz. Siz benim. Siz benim best friendlerimsiniz. Cookie'lerim. Evet, makyaj masam bitti. Gözlerime inanamıyorum. Bu benim makyaj masamı. Bu benim makyaj masamı. Benim makyaj masamı. Burada size bir secret göstereyim. Bakın. Bunların ikisini bakın. Bununla bunu veya bununla bunu karıştırdığınızda, yani böyle bir şey atmayan emoji olsun, böyle bir şey falan Mesela şu kar taneleri var ya, onlar düşürmüyor. Bakın. <clears throat> Eğer bununla bunu karıştırırsanız oluyormuş. Tamam. Ama yapacağınız şey başta olsun. Bakın ilk bunu seçeceğiniz. Sonra bunu seçeceğiniz. Sonra böyle. Niye yapamıyorum? Ha, bir şey oluyor. Hı. Tada! Bir de bununla bu. Böyle. Bunlar mükemmel. Bir de bakın ne yapacağım. Bir tanesini de YouTube videomda görmüşsünüzdür. Bakın kalp kalp. Allah bismillahirrahmanirrahim yapamadım. Mükemmel değil mi? Bunu şu an S S alın, S S. Ben alamadım ama bir gün alırım. O zaman ne yapalım? Video on altı dakikalık olmuş. Ne yapacağız bilmiyoruz. Ee, köpek sahiplenmeye gidelim mi? Olur. Ama ben gelemeyeceğim. Seni görüntülü ararız. Olur. Tamam, ben biraz yatakta... Allah şu emojiyi kaldıralım. Bakın. Ben biraz yatakta telefon oynayacağım. Tamam. Biz de o zaman gidiyoruz. Tamam. Hadi gel gidelim. Ha dur, kamerayı alalım mı? Al al. Ben de alayım telefonu. Dur çantamı alayım ben. Benimkini de al. Sadece seninkini alsam olur mu? Kendi çantanı al ya da. İyi tamam. <clears throat> Şu kalemlerimi falan defter. <laughs> Bu ne ya? Ha bunları alayım. Şu alamadım. Şu ışığı da açık bırakmış ya. Hı. Geldim. Tamam koyalım. Peki biz gidiyoruz. Tamam. Ah geldik ya. Aynen aynen. Ee, merhabalar hanımefendi. Siz buraya alabilirim. Ha tamam. E, ne bakmıştınız? İlaç mı? Ha yok. Ee, biz köpek sahiplenecektik de. Ha tabii. Burada boşta kalan terk edilmiş bir köpeğimiz var. İsterseniz bunu alabilirsiniz. Çok şirin, çok akıllı. Bir de birazcık yaramaz ama ya. Aha. Biz de tam öyle bir köpek istiyorduk ya. Çok tatlı. Evet.
<clears throat> E, tamam o zaman hanımefendi, size bunu e, verebiliriz. E, aşıları daha yapılmadı. İsterseniz siz şimdiden yaptırabilirsiniz. Ha tabii. E, peki onun için eşya, tarak, yani ne bileyim böyle eşyalar falan. Ha onları biz vereceğiz hanımefendi. Ha tamam. Bir dakika bekler misiniz? Arkadaşımı aramam gerekiyor da. Ee, arkadaşınız? E, neyse boş verin. Ha, telefon. Dur açıyorum. Hadi. Ha tamam. Aa, Cookie ne oldu? <clears throat> Ay pardon. Cupcake ne oldu? Ald- aldınız köpeği. Bakabilir miyim? Ha tabii bak arka çemir- kamerayı çevireyim bak. Ay çok tatlı. Yerim ben onu. Onu alabilirsiniz. Peki huyları nasıl? Huyları şey şöyle. Ee, nasıl da beyefendi? Siz söyleyin. Hanımefendi. Aa siz Cookie Hanım'sınız. Evet ben Cookie Hanım'ım. Hadi söyleyin ya. Ha tamam Cookie Hanım. Ee, şey. Aa, ha, akıllı. Çok akıllı hem de. Ee, mamasını yiyor ama çok az koymanız gerekiyor. Yani çok az dediğim de çünkü yavru bir köpek. Birazcık da sinirli olabiliyor. Yani sinirli dediğim e, işte birazcık da yaramaz olabiliyor. Bir de çok sakin. Aha tamam, benim istediğim köpek. Alın bunu. Ee, tamam alacağız. Ee, daha aşıları yapılmamış kan, kuz, şey kuzen e, yaptıralım mı? Ha olur. E, ben hamilelikten çıkınca yaptırırız bir daha. Kaç tane aşısı var? Aşı yapılmamız yapılması lazım? Hanımefendi daha küçük olduğu için iki veya bir tane yapılabilir. Ama eğer üç veya iki yaşına gelince, yani yaşına basınca <clears throat> üç tane aşı yaptırabilirsiniz. Yani kuduz aşısı falan. Ha tamam. O zaman yaptırın hadi aşıyı. Ben görüyorum size. Aa, görüyor musunuz? Evet görüyorum, hadi ya. Yaptırın. Ha Kuzi sen de beni gezdirsene. Sıkıldım böyle. <laughs> Tamam Kuzi. Öyle sen şey yap. O zaman şey yap. Ha tamam anladım. Bak burada çok tatlı kedişler, köpekler var. Ee, hanımefendi kimle konuşuyorsunuz? E, Cookie Hanım'la. Oha, Cookie Hanım mı? Evet. Evet ben Cookie Hanım'ım. Ne oldu? Zaten daha hamilelikten yeni çıktım. Bir de beni tutmayın şimdi. Oha. Nii. Lan ne yaptın sen? Pırt. Pırt yaptın. Pırt.
Ee, hanımefendi boka bastınız. Ee, e tamam bunu atalım bari. Sen de git <laughs> ister misin? Bakın hanımefendi, böyle çok tatlı bir kedimiz var. İki gözlü zaten, yani iki farklı gözlü. Ay çok tatlıymış. <laughs> Teşekkürler. İsterseniz başka yerlere gezebilirsiniz. Tamam. Bak Kuzi, burada da köpek kedi var. Miau. Burada da köpek var, sever misin? Ama bu çok yaşlı ya. Değil mi? Evet çok yaşlı bu. Ho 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 ho. E, o köpeğimiz daha... O köpeğimiz on beş yaşında. Ne? on beş yaşında şey mi oluyor? Yaşlı mı oluyor? Evet hanımefendi. Yani sizin gibi değil. Ay şükür benim gibi değilmiş. E, gel bakalım sen tuvaletini yap. Bir de e, yaşlı olduğu için biz yaptırıyoruz tuvaletini. Ha bak burada da bir köpek daha var. Ay o çok tatlış. Evet herkes çok tatlı zaten. Ho ho. Oha bunun gözü farklı mı? Oha bunun gözü de farklı. İnanmıyorum. Neyse başka tarafa. Bak burada da önümde de bir kedi var. Aha şurada kapı var. Açıyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Oha! <clears throat> Oha ben bu kediye aşık oldum. Tövbe bismillah. Kuzi yok yok bir kedi değilmiş, oyuncakmış. Ya oyuncak mıymış? O çok tatlı işte ama ya. Bu ha, ha. Lan köpek kedi yok lan. Ha bak burada da krampet var. Ay çok tatlı ya. Evet krampetler çok tatlı oluyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Kuzi ne yaptın? <laughs> Neyse bilmiyorum. Gel Ali'ye bakalım biraz. Geleyim. E, tamam. Hadi gidelim. E, Ali ne yaptın? Ha tamam. Ali Ali ne diyorum ya? E, adam şey e, aşılarını falan yaptı. Eşyaları da şurada verecekmiş. Ha tamam. Buyurun hanımefendi. Hepsini kullanmanıza gerek yok. İsterseniz bazılarını alabilirsiniz. Ha tamam. Peki biz e, erkek mi kız mı? Dik kız. Ha peki o zaman ben bunu alayım. Ali aç çantayı. Sonra bu ne için? O da tüy, tüylerini böyle yumuşatıyor gibi bir şey. Ha yok bunu almayayım. Ee, peki bu makas ne için? Kıllarını kesmek için hanımefendi. Ha tamam. Bir de tırnaklarını. Tamam. Bu da tarak. Yani işte şey tüylerini taramak için. Bu da ince tarak. Ee, o ne için? Ay pardon, o ne için diye sorarsanız O da e, kaşlarını taramak için. Kaşlarını mı tarıyoruz? Oha! Ben hayatımda hiç köpeğin kaşlarını tararken görmedim. O zaman bırakın. Köpeğin sağlıklı olmasını istemiyorsanız. Ha tamam, biz alalım alalım alalım. <clears throat> Evet alalım. Ha. E başka? Başka yok hanımefendi. Yani zaten hepsini aldınız. Bu kadar da. İsterseniz şu mendillerden de alabilirsiniz. Köpeğinizi kullanmamı ister misiniz? Yani temizlememi? Tabii isteriz. Ama biz evde de yapabiliriz. Neyse olsun, boşver. Ee, şurada bir yerde ben havuz gibi bir şey gördüm. İsterseniz orada yıkayın. Yok, onlar başka şey için. Ha tamam. Ee, şampuan uzat. Tamam. Buyur. Tamam, ben şunu alayım. Uy, bıcı bıcı mı yapıyorsun? Bıcı bıcı mı yapıyorsun? Ay çok tatlı. Evet. Tamam tut. Şöyle alayım. Ya da şunu şuradan bandırıp çıkarayım. <laughs> Hav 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 hav. Aa köpek kaçıyor köpek. Hav hav. Hayır. Hav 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 hav. Eyvah. Çok güzel hanımefendiye gidecekti ya. Gel bakayım buraya. Sen kirlendin mi? Ay üstün şey olacak. Allah kaçtı. İyi iyi iyi, iyi mi? <sighs> Ne yaptın sen? Ne yaptın? Hav hav. Hav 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 deme bana. Hadi gel yıkanacağız. Hav hav. Tut tut tut. Ee, kapıyı kapıyı koruyun kapıyı. Aa, kapıyı koruyun diyor gel. Geldim. E koruduk kapıyı, ne oldu? Ya bu kaçıyor kaçıyor. Cicicik seni. Neyse gel. Sok şunu şuraya. Oha temizlendi. Ne yaptın lan sen? Tamam artık köpeğiniz güzel bir durumda. Şu kemiği de verelim yesin. Yeme de boş ver. Ee, buyurun. Ay çok tatlı. Ben de seveceğim. Tamam. Aa kapatmış Cookie. Evet tamam o zaman görüşürüz. Köpeğiniz iyi sağlıklı durumlarda. Teşekkürler. Ha, geldi köpekçik. Aa uyumuş mu Cookie? Evet uyumuş. Neyse onu gel odasına bırakalım köpeği. Tamam. Odası da çok tatlı ya. Evet. Çok güzel. Ama niye iki tane yatak koymuş ki? Bilmiyorum. Ay çok tatlı uyuyor canım. Ha. Ha.
Ay, kız olduğu için bu yastığı sevdi. Aa, bunu sevmedi demek ki. Neyse, bunu sevdi. Evet de maması bitmiş köpeğin. Ne? Neyse, boş ver, dökeriz. Tamam, bunları ne yapalım? Onlar kutu alalım şuradan. Maalesef kukicikler buradan almamız gerekiyor çünkü şey uyuyor. Ee, nedenim ya Allah'ım. Niye unutuyorum ben? Cookie uyuyor. O yüzden sessiz olmamız lazım. İçi pembeymiş. Hı. Şunları da koyalım. Tamam. İşte oldu. Bir de şunu şöyle yapsak mükmemmel olacak. Tamam, oldu. Evet. O zaman bugünkü videoyu biz kapatıyoruz. Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kukicikler. Sizleri seviyoruz. Ee, bu arada ben yeni bir kanal açacağım. Ben de. Ee, onlara da aşağıda linki vardır veya yorum yaparız. Oradan abone olabilirsiniz. Sizleri çok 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 ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.